Nevşehir Belediye Başkanlığı'ndan sağlık sorunlarını gerekçe göstererek istifa eden Rasim Arı, geçtiğimiz günlerde yaptığı canlı yayında kendisiyle ilgili iftiralar atan kişilere ateş püskürmüş, ortaya atılan iddiaların tamamen asılsız olduğunu belirtmişti. Sosyal medya hesaplarından açıklamada bulunan Rasim Arı, ölüm olsa sonunda sizinle hesaplaşmaz isem namerdim diyerek sonu nereye varır ise varsın mücadeleden dönmeyeceğini belirtti. Tehdite, şantaja, montaja, kolpalığa, kolpacılara, kuklacılara, hırsıza, hırsızlığa müsaade etmedim, etmeyeceğim. Ben tek, siz hepiniz, sizden korkan namerttir. Topunuz gelin hodri meydan. Sizi bu şehrin saygıdeğer halkının vicdanına havale ediyorum. Şehrin yakasına kene gibi yapışan şehirdeki fitne üretim merkezi sahipleri. Ölüm olsa sonunda sizinle hesaplaşmaz isem namerdim. Sonu nereye varırsa varsın, tek kişi kalsam da bu mücadeleden dönersem namerdim. Bu da öz Nevşehirli, kavruk yüzlü bir Anadolu insanı yeminidir. Allah'ım sana andolsun ki dönersem namerdim. Sabahtan itibaren şehri sokak sokak gezeceğim. Elinizden geliyor ise engelleyin, hodri meydan dedi.